Caner Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Hoş bulduk. Ben Caner Özyılmaz. Uzun süredir yaptığımız işler peynircilik. Daha doğrusu hayvancılıktan gelen bir insanım. Dededen, dedemin babasından gelen bir meslek. Biz de şu an torunlar olarak aynı yolda ilerlemeye devam ediyoruz.
Kuşak kuşak ilerliyoruz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Üç kuşak, şu an üç kuşak. Artık benden sonrası da benim çocuklarıma kalmış yerde. Onlar da artık bir şey yaparlar, devam ettirirler, ettirirler, ettirmezler.
Bizler de inanıyoruz ki sizden gelme yeni nesiller de bu işin gerçekten ehli ve ustası olacaklar.
Yapacak bir şey yok.
Çünkü ustalarından yetişmiş oluyorlar, değil mi?
Yani inşallah, inşallah. Yani yaparlar yapmazlar onlar onlara kalmış. Yani biz bir yer bırakacağız, bir isim bırakacağız. Artık o ismi yürütmek tamamen bizden sonraki kuşaklara kalmış.
Değil mi? Yeni nesil biraz böyle kendi kararlarını verme konusunda baskın davranıyor. Yani sen yapmış olabilirsin baba ama ben bunu yapmayacağım diyebiliyorlar. Bu da herhalde biraz bir şeye soruyor, bize bir soru işareti uyandırıyor.
Ya tamamen onların özgür düşüncesi. Yani biz mesela benim babam hiç beni zorlamadı. Bir işi severek yaparsan eğer o işte başarılı olursun. Severek yapmadıktan sonra istediğin tüm işleri yap ama başarılı olamazsın. Yani başarı elde etme şansın %0.
Peki bize sektörel tecrübelerinizden bahseder misiniz? Biz burada nelere önem vererek bir faaliyet sürdürüyoruz?
Ya biz burada tamamen Kars'a özgü, Kars'ın kültürünü ön plana çıkaracak ürünler. Yani bizim burada yüzyıllar, asırları geçmiş bir peynirimiz var. Gravyer. Gravyer peyniri bize Rus çarından, Rus çarı zamanından kalan bir peynir. Yani gerçekten çok uzun yıllara dayanan bir kültür. Biz burada o kültürü tanıtıyoruz. Gelen turist, zaten turizm kentiyiz. Yani bir kültür kentiyiz. Gelen turistlerimize genelleme olarak eski kaşarımız, gravyerimiz. Yani bunlar bizim en önde olan kültürlerimiz. Ha bunun yanı sıra da bizim burada gerçekten insan vücuduna gerçek anlamda yararı olan, yani bir nevi nasıl diyelim, Lokman Hekim diyelim. Yani Lokman Hekim ürünü diyelim. Bizim burada çiçek balımız var. Bizim burada 2800 rakımlarda, Floryalı yaylalarda arı kovanlarımız var. Yani bu arı kovanlarımızın olduğu yerde arılar genelleme olarak kekik tüketiyor. Kekik tükettiğinden dolayı bizim burada ballarımız çok kaliteli çıkar. Yani bizim buradaki ballar karakovan olsun, petek balımız olsun, süzme balımız olsun. Burada ön planda olan ürünlerimiz. Bunlar bizim kültürlerimiz. Yani biz de bunları tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun yanı sıra ben mesela İzmir'de ve Trabzon'da iki tane şubesi olan, franchise'ın olan bir firma. Şu an şubeleşmeye başlamış kurumsal bir firma. Yani biz burada tanıtabildiğimiz kadar ürünlerimizi gerçek anlamda tanıtabildiğimiz kadar çabalıyoruz, çalışacağız, yapacağız. Yani bugün Kars'ın büyük kültürü. Kars zaten Türkiye için bir kültür. Kültür mirası olan bir yer. Yani bugün bir ana harabelerimiz olsun, Ebul Hasan Harikani Derya şeyimiz olsun, yani türbemiz olsun. Biz burada zaten büyük bir kültürü yansıtıyoruz. Bunun yanı sıra da gıda ürünlerimizde elimizdeki en iyi şey, en iyi yapabildiğimizi sunuyoruz. Yani aynen.
Ön planda tutmaya çalışıyoruz. Peki Caner Bey, ben balın üretimiyle alakalı nasıl bir ilerleyiş sürdürüyoruz? Çok merak ediyorum. Yani kovanlardan balı almamız ve onları üreticiye, tüketiciye sunmamız nasıl oluyor? Bize bilgilendirirseniz çok seviniriz.
Şimdi arının sırrını hiç kimse çözememiştir. Yani arı Allah'ın verdiği bir lütuf. Gerçekten bir lütuf. Onun hakkında bir şey diyecek durumumuz yok. Yani şöyle söyleyeyim, bizim şu an mevcut 200 tane kovanımız var. Üretimimizi kendimiz yapıyoruz. Fakat dediğim gibi yani sadece orada şunu söyleyebiliriz. Arımıza şeker yedirmiyoruz. Birinci kalite bal çıkarıyoruz. İstediğiniz şekilde tahlil garantisi veriyoruz. Ürünleri de birebir Kars ürünü, yani Kars'ın yaylasında kurulmuş kovanlardan elde ediyoruz.
Yani ürünlerimizin garantisi biziz. En iyi bal da bizde diyoruz. Peki en iyi balı nasıl anlıyoruz?
Şöyle şimdi yayındayız, yani sonuçta bunu herkes izleyecek. En iyi bal bizde diye bir şey yok. Sadece deneyerek görebilirler. Yani şu an piyasada çok ballar var. Yani bugün bir anzer balından tut, çam balından tut. Bizimkisi çiçek balı. Biz Kars'ın da en iyisiyiz demiyoruz. Kesinlikle bu kelimeyi kullanmıyoruz.
Biz alçak gönüllülüğünüz için sizlere buradan ekran başındaki izleyicilerimiz adına da teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Şöyle bir durum var. Şimdi burada binlerce üretici var. Binlerce üreticinin içinde tamam yanlış yapan da var, illaki hille katan da var ama biz kesinlikle kimseyi kötülemiyoruz. Herkesin ürünü kalitelidir benim gözümde. Sadece izleyenlerden şunu rica ediyorum. Eğer denemek istiyorlarsa alarak denesinler. Yani benim burada benim balım böyle öyle şöyle dememle hiçbir ürün kaliteleşmez. O ürün tüketicinin evine gidecek. Tüketici eğer orada yiyecek, eğer orada derse ki ya tamam aradığım bu derse senin ürünün hem kaliteli olur hem reklam kazanır. Tüketicinin evinde reklam kazanır. Yani bizim buradan satmamız bir şey değil. Günde ben buradan 10 koli 10 koli, 100 koli 100 koli ürün çıkarttım tamam. Herkes ayrı ayrı insanlara. Sonuçta 80 milyona hitap eden bir firmasın. Kargo sonuçta siten var, site üzerinden ürün satıyorsun. Milyonlar alıyor ama o milyonların aldığı ürün buradan çıktıktan sonra ya tamam ben sattım bitti işi yok. Önce o tüketiciye gidecek, tüketici memnun kalacak. Memnun kaldıktan sonra en büyük reklam Tüketicidir. Nasıl tüketicidir? Yer yanındakine der ki ya ben buradan bunu aldım, çok Tabii.
Değil mi? Tavsiye edilmek ne kadar güzel.
Yani tavsiye reklamların en öncesidir. Bizim burada konuşmamız, yayınımız bir yere kadar. Bir yerden sonra.
Doğru. Bizler de burada bunu aracılık etmiş olalım.
Tabii.
Caner Bey için en önemli şey kazançtan ziyade insanların, tüketicilerin özellikle de güler yüzünü alabilmek, dostluğunu, sevgisini kazanabilmek.
Aynen. Aynen.
Bizler bunu burada garantiledik. Peki kargolaşmaktan söz edelim biraz da.
Tabii.
Burada tercih ediliyorsunuz, seviliyorsunuz. Bizler bunları biliyoruz.
Sağ olsunlar.
Ekran başındaki izleyicilerimiz sizleri niye tercih etsinler? Tercih ettikleri zaman onlara en sağlıklı ürünü ve en sağlıklı kargolaşmayı nasıl sağlıyoruz?
Sağlıklı ürünlerimizi şöyle, bizi tercih etmelerini şu bakımdan isteriz. Ürünleri bir kere sağ salim ellerine ulaşır. Ürünlerinde herhangi bir deforme, herhangi bir bozulma olduğu takdirde koşulsuz, şartsız direkt kargoyla, aynı gelen kargoyla tekrar geri iadesine izin veriyoruz.
Ürünümüzün garantisi biziz.
Yani ki tabii biz ürünümüzün her zaman arkasındayız. Ürünümüz çatlar, patlar, yolda herhangi ne sıkıntı olursa olsun biz ürünümüzün arkasındayız. Onun yanı sıra birinci elden direkt tüketiciye ulaşan bir firmayız. Yani aracı bir firmamız yok. Bizi o yüzden tercih etmelerini isteriz. Çünkü bizde fiyatlar bile yani o aldı ona verdi, o aldı kar koydu ona verdi, o sistem yok bizde. Direkt birinci elden tüketiciye anında ulaşım. 2 gün içerisinde kargoluyoruz. Yani 2 gün içerisinde kargo ellerinde oluyor. Tabiri caizse bizim bir şeyimiz var. Diyoruz ki bugün sipariş ver, 2 gün sonra kahvaltında tüket.
Peki son olarak sizlerin de ekran başındaki izleyicilerimize söylemek istediği bir şey varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
İzleyicilerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Bu pandemi sürecinde evde kalmalarını istiyorum. İnternet üzerinden alışverişlerinizi yapmanızı isterim. Daha sağlıklı kalın. İnşallah Allah'ın izniyle bu sıkıntılı sürecimizi de atlatacağız. Herkes sağlıcakla kalsın.